Fransızca'da muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur nasıl söylenir? Kelime kelime tercümesi böyledir. Muhtaç, besoin. Olduğun, que tu es anlamına geliyor. Olmak fiili, tu es, sensin. Que olunca buradaki sondaki un geliyor. Ama Fransızcanın özelliği var. Besoin fiilini kullanır, kullandığınız zaman o sahip olmak fiili gelmesi lazım arkasında. Tu as besoin, muhtaç, muhtaçsın demek için tu as besoin, sahip olmak fiilini kullanıyoruz burada. Ee, olmak fiilini kullanmıyoruz. Böyle bir terslik diyelim. Ee, muhtaç olduğun, yani kullanacağımız cümlede dont tu as besoin söyleyeceğiz. Que tu es değil. Kudret, la puissance. Damarlarındaki. Şimdi burada dans tes veines söylersek sadece damarlarında olur. Ama sondaki ki olmaz. Damarlarındaki diyebilmek için de tes veines. Asil, noble. Kanda, dans le sang. Kan, le sang. Da, dans, içinde. Mevcuttur. Est disponible. Mevcut, disponible. Est, tur, mevcuttur. Veya est présente. Burada présent'un sonuna ö koydum. Neden? Feminen yani kadın cinsi olarak geçiyor. Ve konudaki kadın cinsi kelime nedir burada? Kudret, la puissance. Konu, cümledeki konu budur. Konu Fransızca'da cümlenin başında olur. Burada kudret Fransızca'da la puissance cümlenin başında geçiyor. Konumuz la puissance olduğu için la puissance'la kullanılan fiil mevcut fiili ve bunu feminen olduğu için la puissance, la burada feminen olduğunu gösteriyor. Yani kadın cinsi olduğunu gösteriyor. Présent, présent'un sonuna ö harfini eklemek zorundayız.